Merhaba değerli takipçiler. Ee, bu izlemiş olduğunuz görsel e, on altı Eylül iki bin yirmi birde çekmiş olduğum bir görsel. Halen daha kayıtlarımda, arşivimde daha izlemeye fırsat bulamadığım, incelemeye fırsat bulamadığım birçok videolar var. Bu da onlardan bir tanesi. Ee, ilk başta cisim sanki birbirine bağlı birçok balonmuş gibi görüntü veriyor. Fakat yakından e, incelediğimiz zaman e, bir balon olmadığı veya birbirine birleşik bir balon olmadığı aşikar. Normalde video uzun, sekiz dakika. Ben e, ön bölümü hızlandırdım. Referanslarıyla beraber görüntüyü bu şekilde göstermek istedim, e, sıkılmamanız açısından. Bir de bu cisim sağ üst tarafta video boyunca e, yaklaşık bir beş altı kere yanılmıyorsam ışık yakıp söndürüyor. Ben o bölümlerin en netini almaya çalıştım. E, bu normal hızı cismin e, kamera zoom'uyla e, çekilmiş hali. Bir sonraki bölümde sağ üstte okla gösterdiğim yerde burada bir ışık yanıp sönecek. Evet, burada gördüğünüz. Bu birkaç kez yanıyor. Video boyunca yakıp söndürüyor. Bu daha da yakın hali. Sağ üstünde bir ışık yanıp sönüyor. Cismi yakından gördüğümüzde birbirine birleşik bir balon olmadığı, e, resimlerinde gene bu şekilde bir cisim olmadığı belli oluyor. Bu tarz U F O'ları var. Bu fotoğrafı evet gördüğünüz gibi düşündüğünden gibi bir balon olmadığı burada gözüküyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.